Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda TradingView'den aldığımız verileri Matriks Prime'a aktarmayı göreceğiz. Matriks Prime'ı açtığımda bist yüz grafiğinde bir saatlikte gördüğünüz üzere iki bin on dokuz otuz Ocak'tan itibaren geriye gidemiyorum. Bu benim için bir sorun. Analiz yaparken, backtest yaparken, optimizasyon yaparken vesaire vesaire daha geçmiş verilerin hesaba katılmasını, daha kaliteli veriler elde etmek istiyorum. Ama bunu yapamıyorum. Bunun için kendi sembolümüzü oluşturacağız. O yüzden ilk önce TradingView'e giriyorum. Borsa İstanbul'un, daha doğrusu X U yüzün bir saatlik grafiğini açıyorum. Hatta şöyle bir sayfa yenileyim. Buradaki trikten bahsetmek istiyorum. İndirmeyi bu arada grafik verilerini dışa aktar kısmından yapacağız. Eğer premium hesabınız yoksa beş bin çubuğa kadar alabiliyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam. Premium hesabınız varsa da yirmi bin çubuğa kadar alabiliyorsunuz. Yani bir günlük grafikte yirmi bin günlük veri alabileceksiniz demek oluyor. Şimdi buradan sayfayı yeniliyorum. Bakın sayfa yenilediğimde indikatörler geldi. Onları bir kaldırayım. Sadece benim grafiğimdeki yirmi iki Haziran iki bin yirmi iki kısmına kadar gözüküyor. Eğer siz grafiği geriye doğru kaydırmadan buradan grafik verilerini dışa aktar derseniz siz sadece bu ekrandaki verileri dışa aktarmış olacaksınız. O yüzden tüm verileri almak istiyorsanız mouse'la TradingView'in size verdiği en erken veriye kadar geriye doğru gitmelisiniz. Sanırım iki bin on dörde kadar veriyordu bir saatlik grafik verilerini. Yani yirmi bin mum ile, e, backtest yapmak, optimizasyon yapmak daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Evet, iki bin on dördün başından itibaren bana bir saatlik verileri getirdi. Hazır olduktan sonra buradan herhangi bir indikatör olmamasına dikkat edin. Herhangi bir çizgi vesaire olmamasına dikkat edin. Sadece mum verileri ve hacim olsun. Yani normalde bist yüzün grafiğinde hacim yok ama hisselerde vesaire çalışırken burada hacim ekleyin. Çünkü hacim verisi de lazım. Grafik verilerini dışa aktar diyorum. Dışa aktardım. Ben burada aracı bir program yazdım. Bu programın da zaten kodlarıyla beraber vereceğim. Bu indirdiğim dosyayı alıyorum. Bu programın içerisine atıyorum. Attıktan sonra ben bunu PyCharm ile yazmıştım. Ben bunu PyCharm ile yazmıştım. Aşağıdan editörden PyCharm'ı açıyorum. Zaten benim kodlarımın bulunduğu klasöre C S V dosyası gelmiş oluyor.
Kodlar şunu yapıyor. Klasördeki bütün C S V dosyalarını alıyor. Matriks Prime'a uygun hale getirip, Matriks Prime'ın kabul edeceği şekilde Excel'e uygun hale getirip size bir Excel çıktısı veriyor. O yüzden tek yapmanız gereken sağ tıklayıp Run Main demek. İşlem bittikten sonra burada bunun adında bir Excel dosyası oluşacak. Evet, Excel dosyası oluştu. Ben şimdi Matriks Prime'a geliyorum. Buradan Symbol Builder'a tıklıyorum. Ben zaten X U yüzü kaydetmiştim ama bunu buradan sileyim. Dosyalara geliyorum. Adına yine only X U, hatta benim kendi anlayacağım şekilde olsun. Only X U yüz diyeyim şimdilik. Sadece bir saatlik verileri indirdiğim için şimdilik bir saatlik verileri seçeceğim buradan. Dosya seçe tıklıyorum. Formatı X L S X seçiyorum. Benim oluşan Excel'im buraya geliyor. Aç dediğimde buraya gelmiş oluyor. Daha sonra formül kısmına geliyorum. Buraya close, open, high, low, W, W ve hacim. Virgülden sonraki basamak sayısında iki yapıyorum. Kaydet diyorum. Kaydetmiş oluyor. Şimdi ben bu only X U yüzü grafik üstünde görmek istiyorum. Grafik dedim. Günlük veri gelmiyor çünkü ben saatli indirdim sadece. altmış dakikalık yaptığımda bakın veriler düzgün bir şekilde geliyor. Bir kıyaslama yapalım. Mesela burada hatta şu iki grafiği yan yana getirelim. Şöyle. Çok fazla veri getirdiğimiz için bu ekranda fazla veri sıkışması oldu. on yedi Ağustos iki bin yirmi iki diyelim. Bakalım bizde de aynı veriler gelecek mi? on sekiz Ağustos oldu. on sekiz Ağustos iki bin yirmi iki on iki sıfır sıfır. Evet, gördüğünüz üzere veriler tamamen aynı. Ağırlıklı ortalama verilerini isterseniz siz kendiniz hesaplattırabilirsiniz. İsterseniz de başka şekilde hesaplattırabilirsiniz. Bu Python dosyasındaki ağırlıklı ortalama verileri sıfır olarak gönderiliyor. Matriks'in kendi içerisindeki X U yüz verileri bir saatlikte otuz bir Ocak iki bin on dokuzda başlıyor. Bizim indirdiğimiz veriler, uyarladığımız veriler ile de bakalım.
Çok fazla geriye gittiğimde kasmaya başlıyor. iki bin on altı dedi. Biraz daha küçült. Tekerleği şu an zorluyorum, mouse'un tekerleğini. Ekranı büyütelim madem onu şey yapamıyorsak. Gördüğünüz gibi bayağı geriye gelebiliyoruz. Şöyle yapsak alabilir miyiz? Heh, evet, sonuna kadar geldi. Evet, gördüğünüz gibi iki bin on dördün başından itibaren saatlik, e, bist yüz grafiklerini almış olduk. İsterseniz buradan Sistem Tester'dan, Indikatör Builder'dan indikatörlerinizi ekleyip denemeler yapabilirsiniz. E, bunların kodlarını da zaten ben size videonun altında vereceğim. Beni TradingView'den, Twitter'dan ve yakında Superpeer'de olacağım. Oradan da takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.